Merhaba gençler, adaptasyon ile ilgili örnek soru çözümleriyle karşınızdayım. Birinci soru, adaptasyon ile modifikasyon arasındaki farkı açıklayınız. Adaptasyon kasıl, e, kalıtsaldır, nesilden nesile aktarılır ama modifikasyon kalıtsal değildir, nesilden nesile aktarılamaz. İkinci soruyla devam edelim. Yukarıda verilen örnekle ilgili hangileri söylenebilir? Kutup ayılarının kulak, burun, kuyruk, parmak gibi vücut uzantının kısa olması ısı kaybını engeller. Bir adaptasyondur. Evet. Kalıtsal değildir. Yanlış, adaptasyonlar kalıtsaldır. Çevre koşullarının etkisiyle oluşmuştur. Evet. Uzun süren çevre koşullarının etkisiyle oluşmuştur. bir ve üç söylenebilir. Doğru cevap Ceyhan. Kutuplarda yaşayan ayıların kulak, burun ve parmakları kısa, tüy renkleri beyazdır. Sıcak bölgelerde yaşayan ayıların kulak, burun, parmakları soğuk bölgelerde yaşayan ayılarınkinden daha uzundur. Tüyleri ise genellikle kahverengidir. Ada ve Alya'nın ifadelerinin aşağıdaki sonuçların hangisi çıkarılabilir? Arkadaşlar burada ayılardan bahsettiğine göre farklı bölgelerde yaşayan aynı tür canlılar farklı tür adaptasyon gösterir. Yani doğru cevabımız farklı ortamda yaşayan aynı türdeki canlılar farklı adaptasyon gösterir. Doğru cevabımız bu olmalı. Cevap Ceyhan. Bu canlılarla ilgili ifadeler hangileri doğrudur? Yukarıdaki resimleri verilen canlılar çöllerde yaşamaktadır. bir. Kürkleri ortam rengine uygundur. Evet, bu doğru. Isı kaybını azaltmak için deri altında kalın yağ tabakası bulundur. Yanlış. Su kaybını en aza indirecek uyumlar geliştirmişler. Evet, çöl ortamında su önemli bir maddedir arkadaşlar. O yüzden su kaybını en aza indirecek uyumlar geliştirmiştir. Örneğin uzun kulak, ince, ince izin bacaklar gibi. Yani bir ve üçüncü ifadeler doğrudur. Cevabımız Bursa olmalı. Aşağıda flamingo kuşlarına ait bazı resimler verilmiştir. Flamingoların aşağıda belirtilen yapısal ve davranışsal özellikleri hangisi bu resimlerle ilişkilendirilemez? Ayakları sığ ve su zeminde rahat yürüyebilecek ve yüzebilecek yapıdadır. Evet. Kıvrımlı gagası ve su dibini kaşıyarak çamur ve su yüzü be, üzeri beslenir. Evet. Uçarken boyunlarını öne, bacaklarını arkaya doğru uzatarak doğrusal bir konum alır. Evet. Yalnız bir yumurta bırakırlar. Anne ve babanın her ikisi de kuluçkaya yatar. Bu resimlerde onunla ilgili herhangi bir şey yok arkadaşlar. Cevap Denizli. Aşağıdaki hangisi bir adaptasyon örneği değildir? Bu kalemun ve ahtapot gibi hayvanların farklı ortamlarda renk değiştirebilmek. Evet. Sulak bölgelerde yaşayan bitkilerin yapraklarının geniş yüzeyli olması. Evet, nilüfer bitkisi. Kutuplarda yaşayan hayvanların derinin altında kalın bir yağ tabakası bulunması. Evet, bu da bir adaptasyondur. Arı sütüyle beslenen larvaların kraliçe arı olarak gelişmesi arkadaşlar bu modifikasyon olmalı. Doğru cevap Denizli.
Aşağıda resimde Kuzey ve Güney Amerika çöllerinde yaşayan kaktüslerle Afrika çöllerinde yaşayan sütleyen bitkiler verilmiştir. Işıklı ortamda fotosentez yapabilme, hangisi benzer ortamlarda benzer adaptasyon geliştirdiğine kanıt teşkil eder? Işıklı ortamda fotosentez yapar. Arkadaşlar bunu bütün bitkiler yapar. Bu ikisine ait değildir. O zaman birinci seçenek olmamalı. B ve D seçeneği eledik. A ve C seçeneği kaldı. Hayvanlara karşı koruma, terlemeyi azaltmaya yönelik diken şeklinde yapraklara sahip olma. Evet, bu ortaktır arkadaşlar. Gece ve gündüz solunum yapabilme. Bu da arkadaşlar e, bütün bunu da bütün canlılar yapar. Bu ikisine ait bir özellik değildir. Doğru cevap yalnız iki yani Adana olmalı. Canlıların belirli ortam koşullarında yaşama ve üreme şansını arttıran fiziksel yapılar, davranışlar gibi kalıtsal özelliklere sahip olmasına adaptasyon denir. Aşağıda verilen örneklerden hangileri benzer yaşam ortamlarında farklı canlıların gösterdiği adaptasyon örnek olamaz? Benzer yaşam ortamlarında, yani aynı ortamda yaşamalı ve farklı tür olmalı. Kutup tilkisi, kutup ayısı bu olabilir. Kurbağa ördek ikisi de derede yaşıyor. Dere kenarlarında, yani su, su nemli bölgelerde. Çöl faresi, çöl tavşanı, evet. Su kaplumbağası, kara kaplumbağası arkadaşlar benzer ortam değil. Farklı ortam. Aynı tür canlı olmuş bu. Cevap Denizli. Yukarıdaki özelliklerden hangisi kutuplarda yaşayan bir canlıya olamaz? Beyaz kürk rengi olabilir. Uzun kulaklar olamaz. Vücudunda yağ depolama olabilir. Geniş pati ya da ayaklar. Evet, karda rahat yürüyebilmek için geniş pati ve ayaklara sahip olma. Bu da olabilir. Cevap iki, yalnız iki olmalı. Bursa. Bulunduğu ortamda yaşama ve üreme şansını arttırmak için diken şeklinde yapraklara ve çok derine inen köklere sahip bir bitki aşağıdakilerden hangisinde yaşıyor olabilir? Diken şeklinde o zaman su kaybını azaltacak ve çok derine inen köklere sahip olduğuna göre bu bitki çöl ortamında yaşıyor olabilir. Cevap Ceyhan. Develerin çöl, orta, çöl yaşamına adaptasyonu ile ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olması beklenmez? Uzun kirpik kum fırtınalarından evet. Kulak içi kılılığı evet. Geniş ayak tabanları evet. Beyaz kürk rengi arkadaşlar olamaz. Cevap Bursa. Aşağıdakilerden hangisi modifikasyon değildir? Yumurtadan çıkan arı larvalarından balla beslenenlerin işçi arı, arı sütü ile beslenenin kraliçe alması. Evet, bu modifikasyon. İngiltere sanayi devriminden sonra beyaz renkli güve kelebeklerinin sayıları azalırken siyah renkli güve kelebeklerin sayılarının artması. Arkadaşlar bu doğal seçilimdir, modifikasyon değil. Himalaya tavşan, tavşanlarının kulak, sırt ve pati kıllarının kışın siyah renkli olması. Bu da modifikasyon. Filizlenen soğanlardan karanlıkta bırakanlar açık yeşil, ışıkta bırakanlar ise koyu yeşil renk olması. Bu da modifikasyondur. Ama doğru cevap Bursa olacak.
Bu olaylardan aşağıdakiler hangisinde doğru sınıflandırılmış? Üç bacaklı tavukların olması, bu mutasyon. Mutasyon kare olmalı. Bakalım. Kurtların dişlerinin çok keskin olması, bu da adaptasyon. Evet. Evet. Himalaya tavşanı bu beyaz renkli kürklerin kazanması, bu bölgelerde buz konumundan sonuca siyah renkli kürk çıkması, bu da modifikasyondur arkadaşlar. Cevabımız çıktı Denizli. Videomuz burada bitti. Yorum yapmayı unutmayın.